Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Tatilleri bitirdik, okullar açılıyor, açıldı tam da bugünlerde. Ve şimdi Ekim ayı yorumlarım için karşınızdayım. Eylül ayındayız. Neden Ekim ayını yorumluyoruz diyebilirsiniz. Ne kadar erken aktarırsak o kadar iyi. Ekim ayı önemli bir dönem. Bazı ilişkiler artık tekrar dönüşü olmayacak şekilde bitiyor Ekim ayında. Çünkü terazi burcunda, yani ilişkileri yöneten noktada bir güneş tutulmamız olacak. En önemli konu o. Hemen öncesinde, on dört gün öncesinde on sekiz Eylül'de Balık burcunda da bir ay tutulmamız vardı. on derece dört dakika terazi burcunda, ikinci dekan terazi burcunda ilişkileri artık dönüş olmayacak şekilde belki de biraz sessizce tamamlayacak olan bir tutulma deneyimleyeceğiz. Ekim ayında, Eylül ayındaki bazı kare açılardan daha iyi bir gökyüzü var. Eylül yorumlarını soruyorsunuz. Eylül yorumları web sitemde, çünkü tatillerimize denk geldiği dönemlerde web sitemde yine de sizi boş bırakmamak adına, e, yorumsuz bırakmamak adına web siteme yazıyorum biliyorsunuz. Web sitemde detaylı bir biçimde Eylül ayını üç ayrı dekanda, dolayısıyla otuz altı ayrı başlıkta yorumlarınızı okuyabilirsiniz. Hem yükselen burcunuzu hem de kendi güneş burcunuzun olduğu dekanları ayrı ayrı bulabilirsiniz. Tarih aralıklarını verdim. Şimdi bu iki Ekim'deki tutulma ilişkileri biraz bozabilir dedik. Her ilişkiyi mi bozacak? Tabii ki öyle bir şey yok. Sarsılmış, artık kavgalara dönüşmüş, biraz yüz göz olunmuş ya da bir küs bir barışık, bir türlü sonuç alınmayan ilişkilerin bozulma ihtimalini değerlendiriyoruz. Hep e, olumsuz konuştuk, malefik konuştuk. Öncelikle terazi burcunun pozitif taraflarını düşünelim. İlişkiler, bir hedefe bağlı kalmak, birine bağlı kalmak, sadakat konusu, ilkelerimizi, ihtiyaçlarımızdan ödün vermeden birine bağlılık yemini. Bununla ilgili bir durumun güney ay düğümünden deforme olması, yani belki bir ihtimal biraz böyle pamuk ipliğine bağlı bir ilişki ise ya da artık yıpranmış bir ilişki ise ayrışmayı veriyor. Ama bir yandan hiç ilişkisi olmayan kişilere de çok güzel sağlıklı bir ilişki e, vaat ediyor. Bu derecedeki terazide bir güneş tutulması üç Ekim iki bin beşte gerçekleşti. Daha önce üç Ekim bin dokuz yüz seksen altı ve iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde gerçekleşti. Koç terazi ekseninde bir tutulma iki bin on üç iki bin on altı arasında Koç'ta, terazide sırasıyla ay ve güneş tutulmaları gerçekleşti. Şimdi önümüzdeki aylarda haritamızda terazi burcunun yönettiği kişisel alanlarda çok önemli gelişmeler yaşanması muhtemel anlamına geliyor burası. Hayatlarımızda daha spesifik olarak ilişkilerimize taze, yaratıcı enerjiler getiriyor.
Kötü gitmiş ilişkileri bitirdiği gibi yakın kişisel ilişkilerimizde dengelemenin e, istekliliğini yaşayacağız. Daha dengede olacak, daha samimi olacak belki. Kendimizi daha iyi ifade etmek mecburiyeti getiriyor ve Mars-Satürn üçgeni de kendimizi biraz ayarlamanın, ayakları sağlam yere basmanın değerini göreceğiz tam da böyle günlerde. O sebeple terazinin yöneticisi Venüs, Mars ve Satürn'le de uyumlu bu tutulmada. Dolayısıyla ayaklarımız daha sağlam yere basacak, daha gerçekleri göreceğiz. Ve şöyle bir durum da var. Mars'la kare yapan da bir tutulma olduğu için biraz da erkenden hızla ya da böyle e, coşkuyla karar almak, hani enine boyuna düşünmeden karar almak ihtimali de var. Çünkü Merkür, Güneş ve Ay'la hizalandığı için yeni başlangıçlar konusuna biraz çok hevesli olabiliriz. Bir anda böyle boşanma kararı almak gibi danışmadan ilerlemeseniz daha doğru olur. Bir önceki bu boşanmaların en çok arttığı yılda iki bin beş yılı. O yüzden de bu yıllarda ne yaşadınız? Şöyle bir bakın, tabii yaşınız bizimki yaşlardaysa. Tabii şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Merkür gidip Güney Ay düğümüyle kavuşacak terazinin yedi derecesinde. Dolayısıyla güneşiniz ya da yükseleniniz yedi derece Koç ya da terazi ise ilişkileriniz sınavda demektir. Aynı şekilde yengeç ya da oğlak yedi derecedeyseniz de yine ilişkileriniz sınavda demektir. Ayrılıklar olabilir ya da atışmalar, tartışmalar olabilir. Çünkü bu tutulma biraz da bağımsızlığımızı inşa etmeye, iddialılık üzerine odaklanmaya, iddiayla birlikte hareket etmeye de sebep olabiliyor. Umarım hayrınıza bir tutulma olur. Ekim ayının devamında çokça üçgen açı var. Öyle ki Venüs'le Satürn üçgeni var örneğin. Venüs'le Mars üçgen açısı var. Bunlar kadın erkek ilişkilerinde birbirini destekleyenleri de gösteriyor. Dolayısıyla sizin bazı kopmalarınız, ayrışmalarınız, ayrılıklarınızı belki de birileri destekliyordur. İş ortamından ayrılacak olabilir miyiz? Bu bazı burçlar için geçerli. Dolayısıyla terazide önemli ilişkiler sarsılır ve istatistik de şunu söylüyor. Güney ay düğümün de bu yıl terazide olduğu yıl iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üçün de ikinci yarısı boşanmalar ve ayrılmalar artıyor elbette. Dolayısıyla bu yılda evlilik konusunu çok önermiyoruz tam da bu sebeple. Nikah yapmak çok doğru değil. Jüpiter retroya dönecek Eylül ayında. Aynı şekilde Satürn'ün retrosu devam ediyor olacak. Jüpiter on üç ayda bir kere dört ay için retro devam eder yoluna, derece eksiltir, sonra dört ay sonra toparlanır. on üç Ekim'den itibaren Merkür de artık Terazi burcuna geçiş yapıyor. on yedi Ekim'den itibaren Venüs de Akrep burcunu tamamlıyor, artık Yay burcuna geçiş yapıyor. Biraz daha aşk ilişkilerine odaklı bir son on gün var diyelim on yedisinden sonrasına.
Özellikle ayın ortası çok ilginç. on dört Ekim civarı Venüs'le Uranüs karşı karşıya geliyor. Ben özgürüm aslında değilsin gibi böyle karşılıklı çatışmalar olabilir. Alıp başını gitmek isteyenler olabilir. Aynı zamanda Koç burcunda bir de dolunayımız var. Bu dolunay da çok önemli. yirmi dört buçuk derece, yirmi beş derecenin içinde Acamar yıldızından etki alanda bir e, dolunayımız var. Koç burcunun yirmi dört derece otuz beş dakikasında. Dolayısıyla on yedi Ekim'de ilişkiler için önemli bir tarih diyebiliriz. Bir önemli detay da Güneş'le Plüton'un kare açısı. Güneş'le Plüton'un kare açısını aslında yılda iki kez yaşıyoruz. Kavuşumu ve karşıt açısını da yılda iki kez yaşıyoruz. Bu çok yoğunlaşmak anlamına gelir. Rahatsız edici bir etki aslında. Ego çatışmaları devreye girer. Kontrolden çıkmış ego çatışmaları olabilir. Birileri ajite edebilir konuları, çok böyle acıklı hale getirebilir. Yine de hani bu ajitasyon konularını e, ciddiye mi alalım yoksa e, duymazdan mı gelelim diye e, ikilemde de kalabilirsiniz. E, ve bazı şeyleri sorgulamadan, kontrol etmeden, sahip çıkmadan, enine boyuna detaylarını öğrenmeden vazgeçmek, caymak, biraz akışına bırakmak burada önemlidir. Tam kavuşumlarda kontrol altında olmalı veyahut da olacaktır deriz ama burada biraz kontrol altında olmasa da olur. Çünkü bu aslında hırslar veriyor. Yani bu çok doğru bir şey değil. Enerji, güç, çok sıkı çalışma, zorluklarla mücadele etme günleri ayın ortasında böyle bir durum söz konusu. Aynı zamanda daha iddialı, daha kontrolcü olma eğiliminiz olabilir. Bununla beraber Jüpiter'in retrosu, yani bununla birlikte dikkate alırsak bu dört aylık dönem başlıyor değil mi? Jüpiter retrosu başlıyor. Bazen biraz açgözlü, bazen biraz bağımlılık gibi konular, davranışların kontrolden çıkması, bunlar sıkıntı yaratabiliyor. Ama aynı zamanda ayın son on gününde çok iyimser, sezgilerimizin çok kuvvetli olduğu, çok dürüstçe, çok cömertçe insanlara denk gelen, geldiğimiz bir dönemimiz de olacak. İlişkilerde, eğitimde çok e, pozitif olacağımız Ay ile Jüpiter'in kavuşum günleri var. Merkür'ün Jüpiter'e üçgen açıda olduğu e, dönemler oluşacak bu retrodan dolayı. İyimser, mutlu, hoşgörülü deriz yani Jüpiter-Merkür üçgenlerinde e, ve bağımlılıklardan mümkün olduğu kadar uzak kalmamız gerekir. Bir de ne demiştik? Venüs'le Mars'ın kendi aralarında üçgen açısı var. Bu da biraz hayattan keyif almak gibidir. Kadın erkek ilişkilerinde birbirlerine destek olan insanlar gibidir. Komşuluk ilişkilerinin veya e, kuzenlerin, kardeşlerin birbirine destek olması gibidir. E, ve Hani konuların üzerine çok fazla gitmeden biraz üstün körü geçiştirmek gibidir. Ama kişisel güzellik, karizma ya da böyle hani sabun köpüğü konulara çok fazla e, eğilmek gibidir. Kendi haritanızda Venüs Mars üçgeni varsa sanatçı bir kişisinizdir. Onu da unutmayın lütfen. Bu arada ayın başında da Merkürle Mars'ın da bir kare açısı söz konusu. Ayın altısında. Bir hafta önce bir hafta sonra bile etki altında oluruz. Bunun etkisi altında oluruz. Merkür Mars'la kare yapıyorsa çok dikkatli dinlememiz, konuşmadan önce de çok iyi düşünmemiz gerekir. Özeti bu. Veya işte alıngan olabiliriz, sinirli olabiliriz. Sinirimizin sebebini bir türlü anlamayabiliriz. Önemli işleri biraz ertelesek de veya önemli kararları biraz ertelesek de şöyle on bir on ikisinden sonra dikkate alsak daha doğru. Zaten bir yeni ay, yani bir güneş tutulması dönemi ayın başında iki Ekim'de. Dolayısıyla ondan sonra böyle bir altı yedi gün saymamız lazım ki daha kalıcı işler yapabilelim. Biraz Ekim ayında aşka vurgu yapmış tarihlerden bahsedeyim. Öncelikle on dört Eylül'den bahsedeyim hadi. on dört Eylül Venüs'le Jüpiter üçgeni var gökyüzünde. Bu aşka işaret eden bir konu. Ee, ve çok romantik bir dönem on dört Eylül. Bunun bir tekrarı ve benzeri Venüs Satürn'le, retro Satürn'le üstelik üçgen açıda. Bu da en yakın arkadaşla kavuşmak, konuşmak, buluşmak, uzak, uzak mesafedeki bir dostla arkadaşla kavuşmak ya da bir atılım yapacak olursanız dört Ekim işte bunun tarihi. Bir hafta önce bir hafta sonra da olabilir ama dört Ekim çok özel, beş Ekim çok özel. Bu da kalıcı bir ilişki, bir evlilik teklifi, bunları getiriyor. Yine sekiz Ekim sizi biraz küstah yapabilir. Venüs Mars'la e, üçgen açı oluşturuyor. Az biraz küstahlık yine de ilişkiyi koruyacak e, anlamına gelir. Ve on beş Ekim'de de biraz çalışmak yerine buluşmalara özen gösterseniz, buluşmalar yaratacak olsanız, biriyle buluşmak, bir grupla buluşmak, hani hep beraber eğlenmekle de ilgili güzel bir romantik bir dönem on beş Ekim. Ve üç Kasım da aynı şekilde Venüs Jüpiter'le karşı karşıya, bir şeylerin tadını çıkarmak ve savurganlık ama romantik günlere bu da işaret ediyor yine aynı şekilde. Peki parayla ilgili, başarıyla ilgili Ekim ayının tarihlerini de dikkate alalım. Para ve başarıyla ilgili de e, detay vereyim. Çünkü en çok kariyeri soruyorsunuz ve e, kariyerin getirilerini, para konularını soruyorsunuz. Geçen yıllar daha çok ilişkiler sorulurdu bizlere. Şimdi otuz Eylül Güneş Merkür'le cazimi noktada, yani tam kavuşum ve otuz Eylül'den itibaren böyle bilinçaltımızda böyle bir e, Doğru cevapları bulmak gibi. Bilinçaltımız doğru cevapları bulacak gibi ve hani böyle bir anda e, ayılmak, bir anda farkındalığın yükselmesi gibi e, bir durum veriyor ve işle ilgili güzel kararlar alabileceğimiz günler otuz Eylül civarı ve sekiz Ekim'de de Merkür Jüpiter'le üçgen açıda. Bu da büyük hayaller kurmak ve organizasyon becerisi gibi planları yazmak, sunum yapmak, kendine böyle bir deadline, son tarih belirlemek. E, kusura bakmayın, arada İngilizce konuşuyoruz. Bütün yayınlar İngilizce ve biz yabancı literatürü de güzel takip ediyoruz. Planlarınızı yazma, çizme, birilerine sunum yapma, son tarihler belirleme dönemi bu sekiz Ekim. Ve on üç Ekim'de de Güneş'le Retro Jüpiter e, güzel bir yüz yirmilik açı yapıyor. Bu kutlama gibi. Yani iş ortamında ve kariyer konusunda kutlama yapmak gibi. on üç Ekim resmen bu on üç Ekim'in sanki tekrarı yok gibi bu yıl bu anlamda da önemli bir tarih. Venüs'le de Satürn'ün dördünde tam olarak gerçekleşiyor. Kendi aralarında bir altmışlık, yüz yirmilik açısı var. Venüs'le Satürn üçgeni uzun vadeli işler, uzun vadeli ilişkiler, kalıcı ilişkiler, kalıcı bir ilişkiye başlamak, uzun vadeli yatırımlara başlamak gibidir. Mevcut ilişkilerinizde de bağlar çok kuvvetlenir tam da bugünlerde. Dördünden önceki bir, bir hafta ve bir, bir sonraki hafta gibi karşılıklı saygının ifadesi, sevginin ifadesi gibi ve sevdiğiniz biriyle aranızda Venüs-Satürn üçgeni oluşuyorsa da biz o durumlarda da iki kişi çok iyi anlaşabilir. İki harita çok güzel bir sinastri haritası ortaya çıkarıyor deriz. Sinastri ve kompozit haritalarda da, vision haritalarda sizinle ilgili, ilişkinizle ilgili, ilişkinin vadesiyle ilgili, kalıcılığıyla ilgili, iki kişinin birbirine üstünlüğüyle ilgili çok çıkarım yapabiliriz. Ekim ayı aşağı yukarı e, bu şekilde ve yine otuz altı ayrı başlıkta sizler için otuz altı ayrı yorum yapacağım. Ekim ayı ile ilgili videolar halinde izleyeceksiniz. Eylül yorumlarımı web sayfam üzerinde takip etmeyi unutmayın. Aynı şekilde on üç Eylül'de çok özel bir tarih bizim için, akşam saatlerinde başlayacak olan eğitimimize, temel ve orta seviye eğitimimize ilgili olanları bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.